Aslında buraya arı ırklarının yarışı videolarını devam ettirmek için, Haziran ayınınkini devam ettirmek için gelmiştim ama buradaki arıların bir kısmı kestaneye indirilmiş, gidenlerinde Buckfast'la Karniyol aralarında. Burada Karpat kalmış. Aşağıda gelirken baktım kestaneye götürülenlerde Karniyol'da bal yok. Buckfast'ta burada toplamış olduğu açık nektar var. Herhangi bir sırlama yok. Karpat'ta da herhangi bir bal yok. Büyük ihtimal aşağıdakiler de tekrar buraya gelir. Burada bir yaz balı denemesi için. Şimdilik görünen aralarında en iyi olanlar Buckfast görünüyor. Diğerlerinde nüfusu, petek kabartması her şey iyi fakat toplama zayıf. Ama bu sene biraz tuhaf bir yıl. Benim en iyi arım bu arı. Bunun ırkı da Karniyol. Çok güzel. Yanında kardeşi var. O da Karniyol. Karıştırdığım üç arı arasında şu anda en iyi giden Buckfast. Hava maalesef böyle. İyi gitmedi hava durumu. Yaylada. Bakalım ne olur.
Abi mi on üç numara?
Hı hı. Ya bu çerçeve ağır.
Ha.
Aha başla falan maşallah.
Ha. <laughs> Başladı seyreklemeye. Ne?
Vallahi maşallah.
Ha.
Sırlamaya başlamış.
Öyle de fazla da neferi yok bu askerin. Peki.
Yok abi o şey. Izgara üstüne hiç yavru olmadığı için yukarıya sadece bal koymuş ya. Yani ballan işi olan arı gelmiş yukarıya. Güzel. Vallahi maşallah. Aşağıda var ya bak yer bulamamış, üstte polen de götürmüş.
Ha, doğrudur. Ya o geçen ne biçim acayip polen.
Ha, abi.
Ya o.
Çok polen gelmiş demek.
Uuu.
Ortası hep polen.
Yani bundan bir yeme balı alırsın.
Gene, gene bundan bal aldık ha.
Ha, bir yeme.
<laughs> Gene gene balı bundan aldık Ahmet abi.
<laughs> Ha.
Keşke arıların hepsi bunun gibi olsa.
E, tabii.
Çok güzel. Şu çerçeveye baksana.
Ha. Yine bir, bir buçuk kilo var onda değil mi? Var mı?
Tamam.
Neyse.
Bir kilo var ya.
Bir kilo var.
Ortadaki çerçeveler daha iyi.
Aha. Tamam, daha sökmene gerek. Ha, koydu da oralara.
Yani buraya da koymuş, daha koymamış.
Aha, aha. Olsun.
Bu, bu, bu bir şey değil de.
Hayvan, hayvan mücadele ediyor.
Bir, iki, üç. Evet. Ahmet abi.
Hoşuma giden o.
Altı çerçeveye bal püskürtmüş. Dört tanesi güzel. Ortadaki dört tane de güzel bal var.
<laughs>
Onları sırlar Ahmet abi.
He?
Sırlar onlar.
Sırlar onları.
Hı hı. Üst tarafı başlamış zaten sırlamaya. O sırlar gider ya.
Ha, sırlar.
Polen çekmiş ama üst kata. Demek çok baskın polen geldi ha. Bak ha, hala bacağında var bak.
Ha, ya. Sı sırlayacağından eminsin da bu. bu.
Bundan eminim abi.
<laughs>
Bu sırlayacağından eminim. Çok güzel de kokusu var baksana.
Aha. Bedeni tanıyorsun.
Ha, bunu, bunu tanıyorum. Bunu.
Biraz geç kaldı ama sırlamadı ama neye yapacak hayvan? Seni öyle icap etti.
Abi ne kadar to- çok toplarsa o kadar tez sırlar.
Aynen öyle.
Bir şey toplayamadı ki sırlayamadı.
Evet, gel bunu. Ha, temir var mıydı sana?
Ha var.
Görüntü vereyim mi sana bak?
Ama daha buna körük lazım.
Tamam.
Bu, bu huysuzdur. Bunu biliyorum ben.
Ha, huysuz onu ben huyunu şey yaparım şimdi. Bu duman öyle işe yarar ki sonra. Sonra bu arıcılık işi iki kişi.
E, tabi.
Eh, eh. Ben buraya gelirim ama. O bu maşallah. Bu peki daha onda.
Ahmet abi.
Ha?
Bu ondan daha başarılı görünüyor. Niye biliyor musun?
Başarılı görünüyor.
Bunun çünkü orta çerçevelerini hep geçen seneden kabarmış verdim buna.
Ha, ya.
O, o hem kabarttı hem bal bastı.
Ha, evet tabii.
Bu kabartmaya uğraşmadı.
Ha.
Bunun da gene orta altı çerçevede var bir şey herhalde. Tabi.
Bu ne ırkı?
Aynı onun kardeşidir ya.
Karniyol.
Karniyol he. Ama bu aksidir. Bunu biliyorum. Ha, yamuk çerçevesinden tanıyorum bunu.
<laughs>
Bu aksidir bu.
O da sırlamaya başladı.
Hı hı.
Oo.
Bu ele atlar bu.
Bu tarafa açık, güzel. Bak abi bak, kabarmış çerçeveyle verilen katın karı bu.
E tabi. Demek ki kabarmış çerçeven olacak.
Tabi kabarmış çerçeven olacak. Çünkü hemen sır, bak doldurmuş o burayı da güzel.
Ha ha ha. Hı hı.
Çerçeveler yarıya dolu ama. Doldurduğu yeri de sırlamış.
Aynen öyle.
Gene, gene en azından sırlamış yani, süzülü.
Ya şimdi maşallah Ünal. Benim bir tane ha böyle yapsa. Bir de ula çıkı da uçtu sulandırsa. Ben ondan bir şey anlamadım. Sanki petek değiller ya.
O bayağı iyi ha.
Ha?
Ağır ha. Üstte açık nektar da yok değil mi abi?
Nerede? Yok yok.
Katlarda.
Ulan ya, yedirdim dolara bir çuval şey.
O niye biliyor musun Ahmet abi?
Şekerle kabartsa dedim gene havle yapsam o da razıydı, bugünü de yapamadı. O daha iyi dersin buna.
Sırlama daha çok gibi.
Hı hı.
Baksana.
O da yapar bu sene.
Sen abi ikisinden bal alırım zaten.
Hı hı.
Bak abi nektar koy, bak abi kestane olabilir.
Ulan kestane.
He he.
Kestane ben biliyorum ya, burada kestane çalışmasını gördüm ya.
Baksana dumana Ahmet abi.
Ha.
Arı, arı uçuşuyor. Normalde yani evet. Senin yaptığın gibi beslenmeye ihtiyaçları olur yani arılar burada bu gidişle. Ama bu ikisi toplamış. Hava yetmedi Ahmet abi, hava.
Ha.
Şimdi Ahmet abi bu sen dedin ya o kattakilere şey hiçbir şey yok bende falan.
Ha.
O havalar kötü gitti. Alt katta ne var ne yok tüketti işte. Ondan sonra da havanın iyi olduğu zaman da çalıştı gene şey yavrusunun olduğu yere, yavrunun üstüne. Yavru
Ulan bir çuval şeker verdim diyeyim sana ya. Yeter ki kabartsın da koysun bir şeker.
e besledin gene mi kabartma olma?
Gene yok. Yani bir, aa, ha böyle düzgün yok işte de. Yok yok. Bundan bir şey anlamadım. Besledik.